Çünkü aa, trene gidiyorsun, benden bir dakika için şey almadım. Para vereyim.
Cumhuriyet sekiz yıldır yaklaşık Kayseri
Burayı başarıya götürebilecek çok önemli, çok gerçekçi, çok doğru bir çalışma içerisinde olacağız. Ama ismi olmayabilir. İsim de olabilir. Benim için olmazsa olmazlardan yine ayağı yere sağlam basan, heyecanını kaybetmemiş oyuncuları tercih ederim. Şu ana kadar çalıştığım tüm kulüplerde hiç görmediğim oyuncuyu almadım. İşte böyle bir anlayış içerisinde ve e, Göztepe'ye layık olabilecek, başkana da kesinlikle yanlış yaptırmama adına gayretler içerisinde olan doğru çalışmayı yapmak gerekiyor. Ben o açıda vicdanen rahatım. Tabii ki eksiklerimiz olacak, tabii ki yanlışlarımız olacak. Ama bile bile olmaz bu. Alırsın çok iyi bir oyuncuyu, verim vermeyebilir. Ama biz mümkün olduğu kadar bildiğimiz, tanıdığımız, gördüğümüz oyuncuları tercih edeceğiz. Başkanın da o söylemi bize çok büyük daha e, şevk veriyor, heyecanlandırıyor. Yani ne yap yap hocam bu sene şampiyon olabilecek bir ekip kuralım ne olur şeklindeki düşüncesine bizim de ayak uydurmamız lazım. Dolayısıyla biz de inşallah e, güzel bir çalışma yaparak e, her istediğimiz oyuncu da alamayabiliriz. Kulübünden gelmeyebilir, parasal olarak dengeyi bozmam adına birisine verirsin e, yüz lira, birisine verirsin on lira olmaz. Denge çok önemlidir yani. Bizim bu lig çok enteresan bir lig. Yaşıyorsunuz işte. Geçen sene de bu sene de mücadele eden, koşan ve gerçekten iyi niyetli oyunculardan kurulu takımlar, ekip ruhunu iyi oluşturmuş takımlar, takımdaşlığını iyi oluşturmuş takımlar kazanan takımlar oluyor. Bunun dışında ne kadar iyi ekip olursa olsun kazanamıyorsun. Ben biraz da gençlere çok e, böyle inanan, güvenen birisiyim. Gençleri çok seviyorum. E, amatör takımdan gelmiş, mahalle takımından gelmiş, e, para almış almamış çok önemli değil. O hak ediyorsa bende kesinlikle e, o hakkını alır. Hiç sevmediğim bir oyuncu da olsa bu zamana kadar hep öyle yaptım. Oynaması gerekiyorsa kesinlikle oynar. O apayrı bir konudur. Oynaması gerekmiyorsa da oynamaz. Bu genç de olsa da yaşlı da olsa ayağı yere sağlam basıyorsa, oynamayı hak ediyorsa kesinlikle oynar. Dolayısıyla da biz bu tür oyuncuları tercih etmeye çalışacağız.
Bakın
Yok, pek kırmızı olabilir de biz olmayalım.
Yan yana gelmemek lazım.
Ama pazarda alışveriş yaparken tribünden bir arkadaşımız.
Evet.
Şey, ışıkların olduğu yeşil.
Eyvah.
Ama proje gelişti.
Burası kayıkhaneydi.
Burası kayıkhane.